Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de 7. haftada oynanacak olan Yılport Samsunspor Ankara Keçiörengücü karşılaşmasının öncesini özel olarak değerlendireceğiz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Cumartesi günü TFF 1. Lig'de çok önemli bir karşılaşma oynanacak Samsun'da. Lige çok iyi başlayan Ankara Keçiörengücü Samsunspor'un konuğu olacak. Keçiörengücü 6 maçta 13 puan, Samsunspor'da 6 maçta 11 puanla başladı.
11.
İlk olarak ev sahibi ekip Samsunspor'la başlayalım. İki takımın hafta içi oynadığı maçları da bu programda konuşacağız.
Evet.
Samsunspor biliyorsun Eskişehir deplasmanında Salı günü 1-0'lık bir galibiyet aldı İlyas Kubilay'ın attığı golle. İlyas Kubilay bu sene Akhisar maçından sonra bu maçı da kazandırdı ve takımına 2 maçta 6 puan getirdi. Başarılı oyuncu. Neler söyleyeceksin Samsunspor'un Eskişehirspor galibiyeti için? O maçta da Samsunspor'da eksikler vardı. Hoca biraz da rotasyon yaptı. Keçiörengücü maçını düşünerek mesela Keremcan'ı oynatmadı. Erkam'la başladı sol bekte. Yamago gene o ilk 11'de başladı. Sağ bekte Erhan Kartal başladı. Rotasyonlar yaptı. Nadir oynadığı oyunla taraftara saç baş yoldurttu. Neler söyleyeceksin? Nasıl buldun salı günü Samsunspor'u SS deplasmanında?
Şimdi Samsunspor o maçtan galibiyetle ayrıldı. Zaten o ölü toprağı atması için kazanması gerekiyordu.
Aynen.
Ama şunu da söyleyeyim, o maç bir ölçü maçı değil. Onu tekrardan belirteyim ki taraftar da zaten bizimle aynı görüşte. Birçok taraftar Keçiörengücü maçının asıl hedef maç olduğunu söylüyorlar ki daha doğrusu takımın daha net gözükmesi gereken maçın bu maç olduğunu söylüyorlar.
Tabii.
Nadir Çiftçi için zaten geldiği zaman söyledik. Hedef santrafor değil, kariyeri düşüşte. Zaten Rizespor taraftarı gittiği zaman da bayram etti. Geldiği zaman da küfür ettiği bir oyuncuydu. Rizespor'un bakış açısıyla bunu söylüyorum. Ve söylediği sözlerle söylüyorum. Eskişehir maçında da yani ayakta duramadı. Savic'in attığı <laughs> pozisyonda yani ayakta duramadı ama.
Ağır olmadı mı? Yok küfür etti hani diyorsun.
Yok, küfür etti Çaykur Rizespor taraftarı.
Ya şey ben şöyle Nadir zaten
Yorumları biliyorsun sosyal medyanın paylaşımlarının altında.
ya Nadir direkt forvet oyuncusu da değil zaten.
Zaten değil ki, zaten Yasin Pehlivan'la beraber Rizespor'a geldiği zaman da bu adamlar kadro olarak kariyer olarak bu oyuncular düşüşte oyunculardı.
Yasin kaldı, o gitti.
Yanlış transferlerde Nadir bir ay sonra gitti zaten biliyorsun.
Evet, maça çıkamadı.
Taraftar da zaten Samsunspor taraftarı geldiği zaman da çok büyük tepki gösterdi. Hani oyuncu niye aldık? Zaten hedef santrafor değil. Ki bunu Eskişehir maçında bu oyuncu bu golleri atamıyorsa hangi maçta gol atacak zaten?
Savicevic'in asistlerine çok yazık oldu Eskişehir maçında.
Aynen. Bazı taraftarlar da yorum yazıyorlar işte Eskişehir maçında işte şöyle oynadık, işte şu pozisyonlara girdik ama Eskişehir maçı tekrar üstüne basa basa vurgu yapıyorum.
Ölçü değil.
Bu ligin en zayıf takımı Eskişehir.
Aynen.
Ne kadar camia kulüp olursa olsun maalesef diyoruz biz zaten Eskişehir'in bu durumda olmasını istemiyoruz ama yani beyaz gruptan, TFF 2. Lig beyaz gruptan 6 tane takım Eskişehir'den çok daha iyi. Hatta bunu 10'a bile çıkartabiliriz. O derecede.
Katılıyorum sana.
O yüzden Eskişehir'in karşısında alınan galibiyet bir ölçü olmasın. Samsunspor'un ölçü olacak maçı Keçiörengücü maçı. Eğer Samsunspor Bu maçtan iyi oyun ve 3 puan çıkartırsa deriz ki Samsunspor muhteşem bir galibiyet aldı.
Katılıyorum. İşler yolunda gitmeye başladı diyebiliriz.
İşler yolunda gitmeye başladı gibi ve bunun adım atıldı deriz.
Aynen.
Bu maç ölçü maçı olacak.
Aynen. Katılıyorum sana.
Eskişehir maçı ölçü maç değil.
Kesinlikle. Ki o Eskişehir'e bile pozisyonlar verdi Samsunspor.
Ayrıca aynen net Yamayego'nun engellediği gol var. Net kaçırdı Eskişehir'in pozisyonları var ki o pozisyonlar gol olsa vallahi o maçta Samsunspor puan bile kaybedebilirdi.
Aynen. Çünkü Nadir'in kaçırdığı pozisyonlar takımın başına bela olabilirdi, Samsunspor'un başına.
Aynen.
Öyle bir durum olabilirdi.
Hı hı.
Samsunspor'un bir de artık bir tane hani ilk 6 haftayı bitirdik. Bir tane hani şöyle nasıl desem ciddi bu ligin güçlü takımlarından birini yenip dosta güven, düşmana korku vermesi gerekiyor kendi açısından. Çünkü Akhisar'ı yendi Samsun. Akhisar da bu sene çok zayıf durumda.
Ben sana şunu söyleyeyim mi? Samsunspor'un dediğin söz var ya işte dosta güven, düşmana korku vermesi için hem Keçiörengücü'nün hem Adana Demir yenmesi gerekiyor.
Güven, düşmana korku. Ya da bu iki maçtan 4 puan çıkarması gerekiyor.
Aynen.
Keçiören'i kendi evinde yenip Adana'dan da bir puan almalı.
Kesinlikle.
Direkt rakibi Adana.
Ama şöyle bir şey var. Adana'da direkt rakibi. Şimdi bu maçtan 3 puan alıp o maçtan 1 puan alırsa avantajı olur. Ama şu iki maçtan 3 puan alırsa kayıp olur.
Tabii Adana'dan en azından bir puanla ayrılmalı.
Aynen.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Ama ligin daha çok başındayız. Bir de her takım puan kaybediyor. Bu sene gene çok yakın bir lig olacak.
Evet. Ama ligin başındayız ama şimdi şunlara hep vurgu yapmak gerekiyor.
Gözüken o.
Bu sezon çok sıkıntılı geçecek. Bunu daha sezon başında ligler başlamadığı zaman söyledik. Sakatlık durumu ve korona durumu var. Şimdi korona durumu çok etkili.
Korona ki
Şöyle düşünelim. Şimdi Samsunspor için mesela diyorsun ki Adana Demirspor maçı çok zor bir maç diyorsun. Diyelim yenildi. E tamam yenildi. Atıyorum 7 hafta sonra Menemenspor'la bir maç var. Allah korusun Sakarya Samsunspor'da 7-8 tane korona oldu. Oynayamayacak oyuncular ne yapacaksın? İşte ciddi sıkıntı.
sıkıntı olacak.
O yüzden
Samsun'da yine zaten bir korona vakası var.
evet.
Herhalde o Yalçın zannedersem.
Yok. Bak şöyle bir durum var. Orada açıklama yapılıyor. Geçen hafta pozitif çıkan oyuncu yine pozitif diyorlar. O Yalçın.
Yalçın. Yalçın olabilir.
Ekstradan bir oyuncuda korona var.
Aynen o da var.
O oyuncu için de tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ayrıca Yalçın için de geçmiş olsun dileklerimizi tekrardan iletelim. Yalçın'ı biz geçen hafta konuşamadık. Çünkü biz programı...
Evet.
Bazı taraftarlar şunu diyorlar. Siz dersinize iyi çalışmamışsınız. Şu oyuncuyu konuşmamışsınız. Şimdi biz bir kere 78 tane takımı takip ediyoruz. Bir. İkincisi biz mesela saat 1'de programı çekiyoruz. Akşam 5'te vaka durumu açıklanıyor. Şimdi biz buna ne yapabiliriz?
Aynen öyle. <laughs> Yani.
Biz yani dünyada nasıl diyeyim sana şöyle söyleyeceğim. Hani haberler bize önceden gelmiyor ki böyle bir şeyimiz yok yani.
Aynen.
Biz şöyle atıyorum 5'te gelen vakayı programda konuşup saat 8'de de bir vaka çıkabilir, anladın mı?
Ya onu ben hiç girmek bile istemiyorum. Boş ver de.
Yok yani izleyen izleyicinin biraz düşünceli olması lazım.
Samsunspor'da sence neden bu kadar çok vaka çıkıyor? Taraftarlar bazı şeylerden çok şikayetçi.
Vallahi ben evet onu söyleyeceğim bir kere.
Oyuncularımız çok geziyorlar ve çok kafelerde falan takılıyorlar diye.
Samsunspor'un bu kadar da imkanı varken oyuncuların bu kadar sorumsuz davranmalarına ne diyorsun? Bu ligde en çok para harcayan takımlardan biri, her türlü imkana sahip olan az sayıdaki takımdan biri. Sence bu oyuncuları tesislere kapatmak daha mantıklı olmaz mı?
Şimdi şöyle bir
NBA'deki yapılan sistem gibi hani bir Orlando'ya tüm takımları kapattılar ya. Bence Samsunspor'da da oyuncular komple tesislerden çıkmamalı gibime geliyor.
Vallahi şunu söyleyeceğim. Burada bir kere başlıca sorumlu teknik direktör. Milli maç arasına girdiğimiz haftada oyunculara izin verilmiş.
3-4 gün herhalde bayağı bir.
Aynen. Oyuncular da burada tabii otomatikman sen izin verirsen oyuncu deniz kenarına da gider, kafeye de gider veya şehir dışına, yurt dışına da gider. Burada hoca sorumlu olması gerekiyor. Oyuncuları salmaması gerekiyor. Çünkü bu sezon ekstra bir sezon. Neden?
Çok önemli bir sezon.
Korona sezonu.
Tabii.
Anladın mı? Yani korona var sonuçta. Yolculuğu biraz daha kısıtlaması gerekiyor oyuncuların kendi izinli olduğu zamanlarda. Hatayspor da bunu yaptı. Mini maç arasına girdiği zaman da oyunculara izin verdi.
Hepsi ülkelerine gitti.
Hepsi ülkelerine gitti ve koronayı getirdiler buraya.
Aynen 17 kişi.
Ya bunlar bir örnek ve ellerine bir belge olması gerekiyor. Bundan dolayı sıkıntı var ve sıkıntı her hafta çıkıyor. Her hafta bir oyuncu korona oluyor. Niye diğer takımlarda çıkmıyor mesela? Bunu oradan örnek alsınlar.
Altay'da da çıktı. Çok fena abi.
Altay'da çıktı mesela. Bir de zaten her hafta bir vaka çıkacak takım olacak yani. Patlayacak takımlar böyle sorumsuz davranırsa.
Tabii. Evet.
Samsunspor Eskişehir'i yendi. Keçiörengücü'nün kesinlikle yenmesi gerekiyor.
Rotasyonda şans bulan oyuncuların performanslarını nasıl buldun?
Erkan iyi oynadı.
Erkam.
Erkam iyi oynadı. Erhan da iyi oynadı. Yamayago çok iyi oynadı. Tekrar ona vurgu yapacağım.
Evet.
Onun dışında zaten Samsunspor'da oynayan oyunculara baktığın zaman da maalesef Nadir çok kötü oynadı.
İlyas Kubilay için neler söyleyeceksin?
Ya İlyas
Rahman Buğra Çağıran asist yaptı.
Rahman Buğra asist yaptı. İyi de mücadele etti ama yine söylüyorum. Benim bu söylediğim iyi oyuncular bu maç için ölçü değil ama. İşte rakip çok kötü. Şimdi şöyle söyleyeceğim sana. Biz diyelim buradan bir 11 toplayalım. Üçüncü lig takımıyla maç yapalım. Hani seviyemizi daha da hatta diyelim ki Bal Ligi diyelim. Seviyemizi daha da düşürelim. Şimdi biz Bal Ligi'nde maç yaptığımız zaman Bal Ligi'ndeki takım bize çok ağır basmayacak mı?
Tabii.
Basacak değil mi bak? Şimdi Samsunspor'un da güç dengesi anlamında Eskişehir gibi veya işte nasıl diyeyim sana ikinci lig beyaz gruptan diyelim Urfaspor'u getirelim. Çok kötü bir takım. Ağır basmayacak mı?
Bayağı basacak.
Ağır basacak. En kötü oyuncu bile iyi oynayacak değil mi?
Ya bu maç Samsunspor için önemli bir test maçı olacak. Bir de geçen hafta İstanbulspor'a karşı ağır bir yenilgi aldı.
Evet. Bu hafta Samsunspor taraftarının gözünde ve otoritelerin gözünde yine bizim gözümüzde Samsunspor'un ölçü maçı olacak.
Bence de.
Eğer Samsunspor bu maçtan iyi oyun, iyi bir galibiyet alırsa, 3 puan alırsa deriz ki iyi gidişatın başladığı maç. Adana Demirspor maçında yine göstereceği performans da bu takımda yavaş yavaş her şey rayına oturuyor diyebiliriz.
Işık tutar biraz. Bir de haftaya Adana Demir maçına da moralli gitme anlamında çok önemli bir maç olacak.
Kesinlikle çok önemli maç. Biz nasıl beyaz kırmızı grupta Vanspor'un Sakaryaspor maçını iyi oynayıp Karacabey maçına morale gitmesi gerekiyor demiştik.
Aynen.
Aynı bu da Samsunspor'un Keçiörengücü maçından galip gelip Adana deplasmanına morale gitmesi gerekiyor.
Keçiörengücü cephesine geçelim.
Geçelim.
Lige çok iyi başladılar.
Hı hı.
Geçtiğimiz sezonki iyi performanslarını sürdürüyorlar.
Serkan Özbalta gitti, İlker Püren geldi ama hiçbir şey değişmedi.
Aynen.
Geçen sene takımdan sadece Erdi'yi kaybettiler.
İrfan Akgün geldi takım ayrıca.
İrfan gibi çok önemli bir oyuncu geldi Sancaktepe'den. Arp Manay geldi, Kosovalı oyuncu. Dodo geldi İngiltere'den, alt ligden.
Evet.
Geçen seneki takım birebir duruyor. Erdi'nin yerine sadece Fatih Seliman'la Mert Kula'dan biri oynuyor Samet'in yanında.
Mert Kol oynadı son maçta.
Aynen. Salı günü aynı Samsunspor gibi Keçiörengücü de maçını oynadı. Bandırma'yı 1-0 yendiler Ankara'da kendi evlerinde ve iyi de bir futbol oynadılar. Oyunun 90 dakikalık maçın 70 dakikasında bence Keçiören daha iyi taraftı. Nasıl buldun Keçiören'i o maçta ve bu maçta Keçiörengücü sence Samsunspor'a karşı nasıl bir planla sahaya çıkar? Samsunspor'un hani mutlak kazanması gereken maçta Keçiörengücü bu maçtan bir puan bile alsa onlar için gayet iyi olacak çünkü baktığında.
Hı hı.
Hocanın planı ne olacak sence Keçiören cephesinde?
Şimdi hafta arasında oynanan Bandırma maçında İrfan Akgün de ilk 11'de başladı biliyorsun.
İyi oynadı ve Burak Aydın'ı kesti hoca, İrfan oynattı.
Çok da iyi oynadı İrfan. Aynen, İrfan bir de duran toplarda etkili olan bir oyuncu. Hani bu maçta ilk 11'de başlarsa şaşırmam ki bence başlaması gerekiyor. İrfan bence daha iyi bir oyuncu. Şimdi Keçiörengücü'nün zaten belli bir sistemi var. Yaklaşık 2 seneden beri gelen bir sistemi var. Daha da 3'e doğru gidiyoruz hatta.
3 hatta 3.
O yüzden o sistemin dışına çıkmayacaktır. Ben şunu söyleyeceğim. Bu takımda Dodo'nun kesilmemesi gerekiyor kanatta. Dodo oynaması gerekiyor.
O zaman Dialiba kulübeye gidecek.
Aynen. Famusa Kone'nin de bence ilk 11'de oynamaması gerekiyor. Yani Arp Manay oynaması lazım zaten.
O zaman Arp Manay oynar.
O oyuncuyu biraz görmemiz lazım. Ben hani Arp Manay'ın da Famusa Kone'den de çok daha kötü olduğunu da düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani Famusa Kone gerçekten çok kötü bir forvet.
Şimdi Samsun'da Tomane'nin olmaması Keçiören için çok büyük avantaj. Çünkü ligin en iyi stoperlerinden biri olan Samet için
Nadir kitlemek rahat olur diyorsun.
rahat bir maç olacak gibi duruyor. Samsunspor'un oraya sürpriz adamlar sokması lazım içeriye.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Savicevic'in daha çok içeriye dalması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de İlyas Kubilay 11'de çıkarsa Gökhan Alsan da döndü. Gökhan 11'de oynar mı şüpheliyim. Lige iyi başlamadı.
Hı hı.
Bu maçta Samsun için en kritik adam İlyas Kubilay ve Gıyasi olacak gibi. Çünkü Nadir iyi sinyaller vermedi. Eğer Nadir gol atarsa ekstra bir katkı olur gibi duruyor.
Hı hı. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Hani içe kat etmesi gerekiyor dedin ya oyuncuların.
İçeriye dalmaları.
İşte Buğra'nın, oynayan oyuncuların, Savicevic'in, İlyas'ın, Gökhan Alsan'ın oynarsa.
İlyas'ın. Ben Buğra'nın 11 çıkacağına inanmıyorum bu maçta.
Yok, örnek veriyorum yani. Şimdi Eskişehir maçında bu oyuncular çok rahat içeri girdiler. İşte benim söylemiş olduğum konu o. Hani ölçü değil demiştim ya. Şimdi Keçiörengücü maçında bu oyuncular çok rahat bir şekilde içeri kat edebilecekler mi mesela?
Yalnız Keçiören de Bandırma'ya çok pozisyon verdi.
Evet, pozisyon verdi.
Onları Samsun'a verirse Samsun onları gol yapma potansiyeline sahip.
İşte oradan da bir örnek alabilirsin. Bandırmaspor da çok üretebilen bir oyuncu değil.
Aynen, takım değil.
Üretebilen bir takım değil. Burada da tam tersi aynı şekilde Samsunspor üretebilen bir takım değil ki zaten Tomane de yok. O yüzden oradan bir referans alabilir Samsunspor takımı da. Yani Keçiörengücü'nün savunması Bandırma maçında Mert Kolay ile Samet tamam pozisyonlar verdiler. Tabii bunlar normal şeyler verebilecekler ama oyuncular da gerçekten iyi mücadele ettiler ve gole geçit vermediler rakibe.
Bir de Keçiörengücü geriden riskli oyun kurmayı seven bir takım.
Yani
Kaleci Metin neredeyse orta sahanın gerisine kadar çıkıp bazen oyun kurmaya çalışıyor.
aynen.
Samsunspor'un bence sürekli kaleciye ve Mert'le Samet'e ya da Fatih Selimhan oynarsa Fatih'le Samet'e sürekli baskı yapmaları gerekiyor bence.
Odaklanması lazım. Hı hı.
Bir de Keçiörengücü hani Metin bazen o topları falan kaybediyorlar. Altay maçında öyle bir pozisyon oldu. Erhan orta sahadan aşırdı ama gol olmadı.
Dikti topu.
Samsun öyle fırsatlar da yakalayabilir mesela. Keçiören'in riskli bir oyun anlayışı var geriden oyun kurma anlamında.
Kesinlikle yani burada hocanın da müdahale edip kaleciyi biraz dizginlemesi gerekiyor. Ciddi hatalar oluyor ki böyle büyük maçlarda böyle hataların telafisi olmuyor.
Bence de.
Yani Keçiörengücü zaten eğer bu karşılaşmada istediği beraberliği alırsa en kötü bir puanı, yani yenilmezse diyorum, büyük avantaj ve Keçiörengücü geçen sezonki savunmasını hala devam ettiriyor.
Büyük avantaj olacak onlar adına tabii ki de.
Bu takım sadece 2 gol yedi yine.
Erdi gitti ama Erdi'nin gitmesini iyi telafi ettiler. Fatih Selimhan çok iyi oynuyor. Mert Kula da son maçta fena oynamadı.
Hı hı.
Peki iki takım nasıl 11'lerle çıkar? Şimdi Samsunspor'da Nurullah Banko zaten. Erhan mı olur Caner mi?
Bence Erhan oynaması gerekiyor. Erhan daha iyi bir oyuncu. Neden? Hem yaş anlamında hem de yine söylüyorum hücuma çıktığı zaman da Erhan'ın ortaları, Erhan'ın attığı paslar daha etkili oluyor. O yüzden Erhan'ı.
Stoper'de Boli oynar mı?
Vallahi Boli oynayacak diyorlar. İyileşti diyorlar. Eğer oynarsa ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bir sürpriz de bekliyorum. Boli Yamayaga oynayabilir.
Yamego mu? Sol bekte Keremcan oynar diye düşünüyorum.
Keremcan diyorum ben de.
Orta sahada sence nasıl bir 11 olur? Son maç Savicevic, Buğra, İlyas oynadı. İlyas Kubilay.
Hı hı.
Bir değişikliğe gider mi hoca?
Vallahi sana şöyle söyleyeyim.
Savicevic'in yeri garanti bence.
Evet, Savicevic'in yeri garanti. Bence Oğuz oynayacak diye düşünüyorum. Oğuz da kesmişti biliyorsun son maçta.
Evet.
Oğuz, Savicevic. Ya Gökhan oynayacak gibi diyorlar ama oynar mı sence?
İlyas oynayacak bence.
Bence İlyas Kubilay oynar diye düşünüyorum ben.
Bana da öyle geliyor. Kanatta Gıyasi Banko. Solda Pulimay'ın oynayabilir mi diye düşünüyor.
Burak da var. Yok Burak.
Hani bir sıkıntısı vardı.
Korona süreci de olmadı.
14 günde olmadı tam Veli'nin de.
Burak oynayacak o yüzden.
Solda Burak oynar. Forvet'te de Nadir ya da Ahmet Han'dan bence Ahmet Han oynamalı. Ben de Ahmet Han'ı da beğenmiyorum ama
Ben geldiği zaman da sana şunu söyledim. Zaten Nadir direkt bir forvet değil. Yerine Ahmet Han'ın oynaması lazım. Tamam, Ahmet Han'ın yetersiz olduğunu söylüyoruz ama yani eldeki malzeme göre de Ahmet Han'ın oynaması gerekiyor.
Keçiören'de de kalede Metin Banko, Abdülkadir Banko, Soner Gönül Banko beklerde bence.
Hı hı.
Göbek'te Fatih Seliman'la Samet oynar diye düşünüyorum stoperde.
Süleyman her şey stoperde evet.
Süleyman 6 numarada Banko.
Aynen.
Orta sahanın göbeğinde Uğur Utlu ve İrfan ya da Burak'tan biri oynar.
Uğur.
Cem ikinci sağda Banko. Forvet'te ya Manay ya Kone. Solda da ya Dodo ya da Dialiba oynar. Gözüken o.
Bence Dodo'nun oynaması lazım.
Bakalım.
Forvet hattında da Manay'ın oynaması lazım. Çünkü Manay yani Famusa Kone'den çok kötü bir oyuncu olmadığı için.
Kim kazanır hakkında bir görüşüm var mı son olarak da?
Bir görüşüm yok. Neden yok? Çünkü özel programlarda artık görüş belirtmiyoruz biliyorsun.
Bir de zorlu maçlara özel program yapıyoruz.
Bir de zorlu maçlarda zaten özel program yaptığımız için belirtmiyoruz ki zaten bu maç gerçekten de sonucu kestirmek çok güç bir maç.
Aynen. Kolay bir maç olmayacak.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Samsunspor'da korona vakası olan ve daha önceden korona vakası hastalık geçirmiş olan bütün oyunculara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Çok geçmiş olsun. Aynen.
Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Güzel bir maç olacak. Bu maçın sonucunu zaten pazartesi günü tekrardan konuşacağız özel programımızda.
Evet.
Ayrıca Samsunspor ve Keçiörengücü taraftarlarına çok teşekkür ediyoruz.
İki takım taraftarlarından abone olmayanlar varsa abonelik, ardından beğeni ve yorum bekliyoruz. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan Instagram, Facebook ve Twitter'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Tekrardan iyi günler diliyorum sizlere ve iyi seyirler diliyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Yılport Samsunspor Ankara Keçiörengücü karşılaşmasının öncesini özel olarak değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.